Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on yedinci fasikülün yedinci ve son testiyle devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. O bir ve O iki merkezli yarım küreler kesilen yerlerden yapıştırılmıştır. A B uzunluğu sekiz santim olduğuna göre oluşan yeni cismin yüzey alanı. Şimdi A B'ye baktığım zaman büyük yarım kürenin çapı, dolayısıyla büyük yarım kürenin yarıçapı dört. Aynı şekilde O bir ile B noktası arası da yine dört ki bu da küçük yarım kürenin çapıdır. O zaman bunun yarıçapı da iki. Şimdi oluşan cismin ha-, e, yüzey alanını bulmak istiyorum. Şurada büyük yarım kürenin yanal alanı var. Burası iki pi r kare ki kürenin yüzey alanı dört pi r kareydi. Yarısını alıyorum. iki pi r kare. Yarıçapımız da dört olduğu için on altı çarpı ikiden R yerine dört yazdığımızda otuz iki pi olarak bu kısmın alanını bulmuş oluyoruz. Aynı şekilde şu küçük yarım kürenin yüzey alanını da bulmak istediğim zaman iki pi r kare, R'miz iki, şöyle burası da ne gelecek? sekiz pi gelecek. Bunlar kürelerin, e, dış yüzeylerinin alanı. Ayrıca bir de şu arada oluşan bölge var ki bu arada oluşan bölge arkadaşlar nasıl bir şekil? Baktığımız zaman şurası şöyle şöyle geliyor, yine bu tarafa doğru dolaşıyor. Yani şöyle normalde karşıdan baktığımız zaman büyük kürenin içinde küçük küre var. Şu bölgenin alanını bulmak istiyorum. Bu bölgenin alanını nasıl bulabilirim? Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkararak. Büyük dairenin alanı yarıçapı dört olduğu için on altı pi eksi küçük dairenin yarıçapı iki olduğu için alanı dört pi. Bunları çıkardığım zaman da o kısmın alanı on iki pi olarak gelmiş olacak. Bunun üçünü topladığınız zaman on iki pi artı sekiz pi artı otuz iki pi toplam elli iki pi olarak gelmiş olacak. Doğru cevap A seçeneğidir diyoruz. İkinci soruya geçiyoruz. Bir kürenin yarıçapı üç katına çıkarılırsa yüzey alanı kaç katına çıkar diyor. Şimdi bütün küreler benzerdir arkadaşlar. Benzerlik oranımız da K dersem yarıçaplar oranına eşit. Yarıçapını üç katına çıkarırsam mesela birinin yarıçapına R dersek diğerinin yarıçapı üç R. Bu durumda benzerlik oranı bir bölü üç. Alanları oranı, yüzey alanları oranı benzerlik oranının karesine eşittir. bir bölü dokuz. Hacimleri oranı sorulmuyor burada ama hacimleri oranı benzerlik oranının küpüne eşittir. bir bölü yirmi yedi. Bize sorulan alanları oranı, o da benzerlik oranının karesine eşittir. dokuz katına çıkar diyoruz.
Üçüncü soruda da e, bunun aynısını hacim için sormuş. Yarıçapı bir olan demir kürelerden kaç tane eritirsem yüzey alanı dört yüz santimetre kare olan demir bir küre elde edebilirim. Şimdi yüzey alanı dört yüz olan demir kürenin yarıçapı nedir? Yüzey alanı dört pi r kareye eşitti. Buradan dört pi ile pi'leri götürdük. dört ile dört yüzü sadeleştirdik. yüz eşittir r kare geldi. Buradan yarıçap on geldi. Yarıçapı on olan bir küre yapmak istiyorum. Nelerden? Yarıçapı bir olan demir kürelerden. Şimdi baktığım zaman bunların hacimleri oranı nedir? Ona bakalım. Hacimleri oranı benzerlik oranı bir bölü on olduğu için bunun küpüne eşit. Hacimleri oranı bire bin. Dolayısıyla bin tane bu küçük demir küre bir araya gelirse büyük bir küre elde edilir. Yarıçapı on birim olan hacmi bin kat olduğu için hacimleri eşitlemek adına bin tane kullanmamız gerekecektir diyoruz. Dördüncü soruya geldik. Yarıçapı üç olan küre şeklindeki süs en küçük hacimli küp şeklinde hediye paketine koyulacaktır. Şimdi en küçük hacimli küp şeklinde hediye paketi, ben şöyle iki boyutlu yandan bakarsam şöyle olması lazım. Bunun yarıçapı üç birim olduğuna göre çapı altı birimdir. Dolayısıyla bizim kullanacağımız bu küpün bir kenarının uzunluğu altı birim olmalı. Dolayısıyla kaç santimetre kare kartona ihtiyaç vardır diye sormuş bize. Baktığım zaman karenin bir kenarı, küpün bir kenarı altı birim olursa bir yüzü otuz altı gelir ki kaç tane yüzü var karenin? altı tane yüzü var. Toplam o zaman alan iki yüz on altı santimetre kare olacak. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. Beşinci soruya bakıyoruz. Yarıçapı on üç olan kürenin içine içten teğet olacak şekilde yerleştirilen yarıçapı beş santim olan silindirin hacmi. Şimdi bunun yarıçapı beş. Şöyle merkezden dikindirdiğim zaman yükseklik on üç, yarıçapı on üç olan küre demiş. Özür diliyorum. Kürenin yarıçapı on üç ise şu zaten kürenin yarıçapı on üç dediğimde şuradaki yükseklik on iki gelecek. Orası on iki ise buradan indirdiğim dik de yine on iki olarak gelecek. Elimizdeki silindirin yüksekliği yirmi dört geldi. Silindirin yarıçapı da zaten beş idi. Hacmini soruyor. Hacim, silindirin hacmi, taban alanı yirmi beş pi çarpı yükseklik yirmi dört. Bunları çarptığınız zaman da sonuç altı yüz pi olarak gelir. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz.
Altıncı soruya baktığımızda içine yarıçapı altı olan eş iki küre atılmış, ağzına kadar sıvı ile dolu silindirin içindeki küreler çıkarılırsa sıvının yüksekliği ne kadar azalır demiş. Şimdi yarıçapı altı olan bir kürenin e, hacmi nedir? Ona bakalım. Kürenin hacmi. Yarıçapı altı ise kürenin hacmi zaten dört bölü üç pi r küp. Şöyle altının küpü. altının küpü iki yüz on altı. E, bunu üçe böldüğümüzde ve dört ile çarptığımızda ne gelir bunun hacmi? iki yüz seksen sekiz pi mi gelir? Yaklaşık iki yüz seksen sekiz pi. Evet, iki yüz seksen sekiz pi olarak geliyor bir tane kürenin hacmi. O zaman iki tane kürenin hacmi, bunları topladığımızda beş yüz yetmiş altı pi'dir. Ben iki küreyi kabın içerisinden aldığım zaman beş yüz yetmiş altı pi'lik bir hacim boşalacak. Dolayısıyla su aşağı doğru kayınca yukarıda beş yüz yetmiş altı pi e, haciminde bir boşluk kalacak. Silindirin içindeki sıvının yüksekliği ne kadar azalır? Sıvı normalde ağzına kadar dolu. Dediğim gibi bunları çıkardığımız zaman burada beş yüz yetmiş altı pi'lik bir boşluk kalacak. Yüksekliğine bunun h diyelim. Şurada mesela şuraya geldiğini düşünelim suyun yüksekliğinin yaklaşık olarak şöyle. Ee, bu kadar bir boşluğumuz var. Taban yarıçapı altı olduğu için silindirimizin de o zaman taban alanı otuz altı pi çarpı yükseklik h eşittir beş yüz yetmiş altı pi diyeceğiz. Buradan pi'ler zaten birbirini götürüyor. beş yüz yetmiş altıyı otuz altıya böldüğümüz zaman h ne gelecek? on altı olarak gelecek. Demek ki on altı santimlik bir boşluk oluşacaktır kabın üstünde. Geçtik yedinci sorumuza. İç kısmı yarıçapı dört, yüksekliği on iki olan silindir şeklindeki kahve bardağında kahve doldurulacak. üç tane bir santim yarıçaplı küre şeklinde şeker atılacaktır. Şeker atılınca taşmaması için kahvenin ne kadar boşluk bırakmamız lazım diye soruyor. Sonuçta ağzına kadar doldurursak şeker attığımızda taşacaktır. Taşmasın diye ne kadar bir boşluk kalması lazım? Bunun yarıçapı bir. O zaman bunlardan birinin hacmi, şeker kürelerinin bir tanesinin hacmi dört bölü üç pi r küp. R küp zaten yine bir. Dolayısıyla dört pi bölü üç. Bundan elimizde kaç tane var? üç tane. üç şekerin ha- toplam hacmi o zaman bunun üç katından dört pi'dir. Bizim atacağımız şekerlerin toplam hacmi dört pi. O zaman bu kahve bardağının üst kısmında dört pi'lik bir boşluk bırakmamız lazım ki e, taşmasın. En az dört pi'lik boşluk. Yarıçap dört. Yüksekliğine de h diyelim bu boşluğun. O zaman taban alanı on altı pi çarpı h eşittir dört pi olması lazım boşluğun hacminin. Pi'ler gidecek. on altıyı karşıya bölü olarak atarsam h eşittir dört bölü on altı yani bir bölü dört. bir bölü dört santimlik bir boşluk bırakırsak şekerler atıldığında su taşmayacaktır diyebiliriz. Geçtik diğer sayfaya, sekizinci soruya. İçine şekildeki gibi küre yerleştirilmiş silindirin hacmi iki yüz ellidir demiş. Kürenin hacmi nedir demiş. Şimdi bakalım. Kürenin yarıçapına R diyelim. Şuradan çizdiğim şu yükseklik, silindirin yüksekliği kürenin çapına eşittir aynı zamanda. Dolayısıyla e, bizim silindirimizin yüksekliği iki R'dir. Taban yarıçapı da zaten R'ye eşit. Bu durumda silindirin hacmi iki yüz elli verilmiş zaten. Neye eşitmiş bakalım. E, yarıçapı bulalım buradan. iki yüz elli eşittir pi r kare taban alanı çarpı h. O da iki R. Buradan pi'ler birbirini götürecek. iki ile iki yüz elli sadeleşince yüz yirmi beş. R kare ile R çarpılınca R küp. R küp yüz yirmi beş ise yarıçap buradan beş olarak gelir. Kürenin hacmini sormuş. Yarıçapı beş olan kürenin hacmi ise neye eşittir? dört bölü üç pi r küp. Dolayısıyla yüz yirmi beş çarpı dörtten beş yüz pi bölü üç olarak gelir. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Yarıçapı on yedi olan kürenin içine içten teğet olacak şekilde yüksekliği yirmi beş olan dik koni yerleştirildiğinde diyor. Koninin yüksekliğini çizelim. Şuradan da yarıçapını çizelim. Yarıçapı belli mi? Değil. Ama şu yükseklik yirmi beş, kürenin yarıçapı da on yedi. Şimdi O'dan şu üst taraf kürenin yarıçapı olduğu için burası on yedi. Alt tarafa kaldı sekiz. O'dan şuraya çizdiğim zaman bu kürenin yarıçapı yine on yedi. Şu üçgene baktığım zaman sekiz var, on yedi var. Demek ki bu sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Silindirimizin, daha doğrusu silindir değil bu. Koninin yarıçapı on beş, yüksekliği yirmi beş oldu. Koninin hacmi sorulmuş. Şöyle hacim koni ne eşit? Taban yarıçapı on beş olduğu için taban alanı iki yüz yirmi beş pi çarpı yükseklik zaten yirmi beş bölü üç. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç dediğimizde e, buradan şunları sadeleştirirsem e, yetmiş beş gelir. yetmiş beş çarpı yirmi beşten de sonuç bin sekiz yüz yetmiş beş olarak gelir diyoruz.
onuncu soruya geldik. İçine yarım küre yerleştirilmiş dik konide şu solda ve sağda ana doğrularımız ortadan ikiye ayrılmış. Yarım silin, yarım küremizin yarıçapı üç birim, üç santim. Koninin hacmi nedir diye sorulmuş. Şimdi burası üç, bu da yarıçap, bu da üç. Bunu uzattığınız zaman bu, e, kürenin çapı koninin tam ortasına denk geldiği için orta taban bu. Orası üç ise burası da üç. Dolayısıyla A B uzunluğu da on iki. Yani bunun yarıçapı da altı olarak geliyor. Aynı şekilde orta taban olduğu için bunlar birbirine eşit. Üst kısımda üç. Bize koninin hacmini sormuş. Koninin hacmi taban yarıçapı altı olduğuna göre taban alanı otuz altı pi. Yüksekliğimiz de altı bölü üçte formülde var zaten. Buradan koninin hacmi, şunları sadeleştirdiğimde burada iki, yetmiş iki pi olarak gelmiş oldu konimizin hacmi. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. Geldik on birinci soruya. Taban yarıçapı altı olan, yüksekliği sekiz olan koniye şekildeki gibi içten teğet olan kürenin hacmi. Yarıçapı altı, yüksekliği sekiz. Bunun tamamı sekiz. O zaman burada altı, sekiz, on üçgeni var. Ayrıca küre içten teğet olduğu için bir, e, kürenin dışından küreye çizilen teğetlerin uzunlukları birbirine eşit olacak. Şurası da B D uzunluğu da altı olacak. Bu durumda T D uzunluğuna dört kaldı. Merkezden teğete çizdiğimde diktir. Şuna R dediğimde bu da R. Zaten kürenin yarıçapı. Bu elimizdeki dik koninin yüksekliği de sekiz santim olduğu için burası R ise burası da sekiz eksi R. Şu üçgende baktığım zaman dik kenarlar R dört, hipotenüs sekiz eksi R. Ben burada arkadaşlar R gördüğüm yere üç yazar isem sekiz eksi R'den burası da beş gelir. Dolayısıyla benim buradaki üçgenim üç dört beş üçgenini sağlar. Dolayısıyla kürenin yarıçapı üçtür. Kürenin hacmi sorulmuş. Kürenin hacmi dört bölü üç pi r küp. Yarıçapı üç bulduk. üçün küpü dediğimiz zaman dört kere otuz altı pi olarak gelmiş olacak. Doğru cevap C seçeneğidir diyoruz. on ikinci soruya geldik. Karpuz dilimi yarıçapı üç kök iki olan karpuzun özdeş dokuz dilime ayrılmasıyla elde edilmiştir. Bir dilimin toplam alanı nedir? Şimdi elimizdeki bir dilim karpuzun Öncelikle şu, bu resimde çok görmüyoruz ama şurada alt tarafta kabuk kısmı var. Kabuk kısmının alanı nedir? Tam bir kürenin yarıçapı üç kök iki olan kürenin, yani karpuzun e, hacmini değil de alanını bulacağız. Hacim değil. Alanını bulalım. Toplamının. Alan karpuz. Neye eşit? dört pi r kare. üç kök ikinin karesi on sekiz. Ben bir karpuzun alanını yetmiş iki pi olarak buldum. Kabuk kısmının toplam alanı yetmiş iki pi. Biz bunu dokuz eş dilime ayırırsak alanda dokuz eş parçaya ayrılır. O zaman alan dilim, bir dilimin alanı yetmiş iki bölü dokuzdan ne gelir? sekiz pi olarak gelir. Yani şu kabuk kısmı sekiz pi alanı. Onun haricinde tabii bu dilimi aldığımızda şurada yarım daire şeklinde bir yüzey var. Ön tarafta, bir de bunun aynısından arka tarafta da var. Yani iki tane yarım daire. Önde ve arkada iki tane yarım daire var. Ki yarı çapımız üç kök iki. Dairenin alanı, yarıçapı üç kök iki olan dairenin alanı on sekiz pi. Bu ikisini topladığınızda yarım daire yapıyor zaten. Ön kısmı ve arka kısmı topladığınızda iki yarım daireden tam bir daire yapıyor. Dolayısıyla ikisinin toplamı on sekiz pi'dir. Kabuk kısmı da sekiz pi'dir. Bunları topladığımızda bir dilimin toplam alanı yirmi altı pi olarak gelmiş olur. Doğru cevap C seçeneğidir diyoruz. Ve geldik son sorumuza. Yarım küre şeklindeki kazanda hazırlanacak olan helva için. Yarıçapı dört, yüksekliği on olan silindir şeklinde kap ile beş kez süt. Yarıçapı altı, yüksekliği sekiz olan silindir şeklinde kapla bir kez un. Ölçüleri dört dört iki pi olan dikdörtgenler prizması şeklinde iki paket yağ kullanılıyor. Tüm malzemeler kazana koyulunca kazan tam olarak doluyormuş. O zaman kazanın yarıçapı nedir diyor. Şimdi yarıçapı dört, yüksekliği on ise silindirin yarıçapı dört, yüksekliği on ise taban alanı on altı pi, on da yükseklik, bunun hacmi yüz altmış pi'dir. Yarıçapı altı, yükseklik sekiz ise taban alanı, bu kabın taban alanı otuz altı pi'dir. Yükseklik de sekiz olduğuna göre otuz altı çarpı sekizden bunun hacmi iki yüz seksen sekiz pi'dir. Öl, e, ayrıtları dört dört iki pi olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi de üç ayrıtının çarpımıyla bulunur. on altı çarpı ikiden otuz iki pi de bunun hacmidir. beş kez süt koyduğumuzda beş çarpı yüz seksenden yüz seksen pi'den sekiz yüz pi.
olarak sütün hacmi gelir. Bir kez un koyuyoruz. Unun hacmi o zaman iki yüz seksen sekiz pi. İki pakette yağ kullanıyoruz. Ya, bir paket yağın e, hacmi otuz iki pi ise iki paket yağ da altmış dört pi gelir. Bunları kazana attığımızda kazan tam olarak doluyor. Bunları topladığımda sekiz yüz, iki yüz seksen sekiz ve altmış dördü topladığımızda ne yapar? bin, şuraya yazalım, bin yüz elli iki pi toplam malzemelerimizin hacmi. Bu kazanı tam olarak dolduruyor diyor. Ama şuna dikkat ediyorum. Kazan yarım daire. O zaman dört bölü üç değil de iki bölü üç pi r küp. Buradan pi'ler birbirini götürecek. Sadeleştirip üç ile çarptığımız zaman e, ne gelir buradan? bin yedi yüz yirmi. Yani yarıçap on iki. Bu on ikinin karesine eşit olacak. İşlemi yaptığınızda yarıçap da on iki olarak gelmiş olacak. Doğru cevap da C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Ve yedinci testimizi de burada bitirmiş olduk. Ayrıca on yedinci föyün de sonuna gelmiş olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar.